17.11.2020 tarihinde resmi gazetesinde yayınlanan 7256 sayılı kanunla tekrar prim borçlarının yapılandırılması süreci başlamış bulunmakta. Tabii bu sizlerin vesilesiyle de bunu tüm işveren ve sigortalarımıza duyuracağımızdan dolayı da sizlere gerçekten teşekkürlerimi sunuyorum. Bizim sesimizi hep bu anlamda duyurmakta öncü oldunuz. Arkadaşlar, bu 7256 sayılı kanun bizim özellikle işveren dediğimiz kesimimiz veya primini kendi ödeyen sigortalarımızın tüm bize olan prim borçları veya işte rücu dediğimiz, yersiz ödeme dediğimiz gibi veya özellikle Bağkurların askıda olan dondurulmuş hizmetlerin borçlanması gibi genel sağlık sigortalarımızın içinde yine bu yapılanma kapsamına girdiği için çok geniş kitleleri kapsayan, Sosyal Güvenlik Kurumu'yla teması olan, bağı olan herkesin bir şekilde bize karşı olan borçlarını kapsadığını belirtmek isterim. Tabii bunları ve aynı zamanda başka kurum nam ve hesabına takip ettiğimiz damga vergisi, eğitime katkı payı, özel işlem vergisi gibi borçları da kapsamaktadır. Tabii bu borçlar 31.8.2020 öncesi tahakkuk etmiş borçları kapsamaktadır. Ve tabii bu başvurunun süresi yine 31.12.2020 tarihinde sona erecek. Yani önümüzdeki ayın sonunda sona erecek. Tabii bir kapsama girmeyen birkaç kalem alacağımız var. Bunlar özellikle kapatılan belediyeler veya işte uzlaştırılmış belediye borçları ile özellikle vatandaşlarımızı yani şu an esnafımızı, işverenimizi etkileyen 2020 Mart, Nisan, Mayıs bunlar Ekim, Kasım, Aralık dönemine ötelenmişti. Bunlar girmiyor. Bir de geçmiş dönemde yapılandırma kapsamında olan işte 6552, 6736 ve 7020 sayılı yasalar çerçevesinde borçları yapılandırmış olan yapılandırmalar bu kapsama girmiyor. Bizim kira alacaklarımız var cüzi de olsa, onlar girmiyor. Bir de özel sağlık sunucularında tahakkuk etmiş yersiz ödemeler veya bunlara bağlı cezalar bu kapsama girmiyor. Tabii bu yapılandırmanın gerçekten çok avantajları var. Özellikle bu pandemi döneminde birçok yapılandırması halinde sigortalımız ve işverenimiz birçok avantaj elde edecektir. Bunlar kısaca özellikle bu müteahhitlerin veya yapmış olduğu bina inşaatları, yine ihale konusu işler de bu kapsama girmekte. Tabii 31.8.2020 tarihi burada baz alınmakta. Yine kesinleşmiş idare para cezalarımız var. 31.12.2020 tarihine kadar. Ama 31.8.2020 tarihinden önceki dönemi kapsayan. Bunlarda şöyle bir istisna var. Cezalarımızın %50'sini direkt siliyoruz. Yani bize başvuran bir kişinin cezasını biz %50'sini siliyoruz. Geri kalan %50'si üzerinden işlem yapıyoruz. Bunlarda bu alacaklarımızda gecikme zammı, faizleri ve gecikme zamlarını kaldırıyoruz. Yerine YÜFE diye bir hesaplama yapıyoruz. YÜFE'yi biraz sonra ben tabloyla size örnek olarak daha iyi açıklayacağım. Yine rücen alacaklarımız, yersiz ödenen aylık ve gelirlerimiz var. Bunlara da kanun faiz yerine yine YÜFE'ye uygulamaktayız. Şimdi peşin ödeme Ciddi bir avantaj. Burada ona değinmek istiyorum. Peşin ödemede şimdi gecikme zammı faizi YÜFE'ye çevirmiştik. Ana para ceza hariç değişmiyor. Ama gecikme zammı faizi kaldırıp yerine YÜFE uygulamıştık. YÜFE'nin de 1 Mart Şubat'ın sonu hafta sonuna denk geldiği için 1 Mart 2021 tarihleri ödenmesi halinde bu YÜFE'nin de %10'unu alıyoruz, %90'ını affediyoruz. Peşin ödemeyi tercih eden bir mükellefimiz, yani sigortalı veya işverenimiz bize gelir 1 Mart'a kadar peşin ödeme yapar ise bu YÜFE'nin de %90'ını siliyoruz, %10'unu alıyoruz. Ha peşin tercih etti ama 1 Mart'ta değil de 31 Mart'ta gelirse de yine onun peşin hakkını kaybettirmiyoruz. Bir gecikme zammı uyguluyoruz. Ama iki taksit halinde içinde öderse, yani 30 Nisan'a kadar öderse eğer bu kişi, burada da %50'sini, YÜFE'nin %50'sini siliyoruz. Mesela bir örnek vereyim. Şimdi gerçi kafada çok karıştırmak istemiyorum ama 2008'de 1200 lira ana parası borcu olan bir mükellefimiz gecikme zammı bugün itibariyle 3580 TL gecikme zammı takip ediyor bu kişiye. Yani 1200 liranın ana paranın 3580 TL gecikme zammı takip ediyor. Bunu YÜFE'ye çevirdiğim zaman bu rakam 818 TL'ye düşüyor. Peşin öderse 1200 lira ana paramız vardı. 818 TL düşen 3580 TL 818 TL düştüğünü düşünürsek peşin ödemesi halinde bu rakam 281 liraya düşüyor. Yani 1200 ana para 81 lira YÜFE rakamı 1281 lira bu borçtan kurtulmuş oluyor. Kaç lira borçtan? 4780 TL borçtan. Yok 30 Nisan'a öderse 1609 TL ile gibi rakamla kurtulabiliyor. Tabi burada taksit de yapabiliyoruz. Şimdi peşini konuştuk. 6, 9, 12, 18 taksitlerimiz var. Tabi bizdeki taksitler 2 ayda bir ödeniyor arkadaşlar. Bunlara tabi bir katsayı uyguluyoruz. Mesela 6 taksit için 1.045, 18 taksit için 1,15 katsayı uyguluyoruz. İdare paracılarından bahsetmiştim az önce. 150'sini siliyoruz demiştim. Yine bunun gecikme geri kalan %50'yi de gecikme zammı faizleri kaldırıyoruz, onu da YÜFE uyguluyoruz bu arada. Mesela bir örnek vereyim. 1200 lira ana parası olan bir idare para cezası 2016 yılında kesinleştiğini düşünürsek 1500 lira gecikme zammı varken yani toplamda 2205 lira yapan rakam yine peşin ödemesi halinde 610 TL gibi rakamla bu borçtan kurtulacak. Yani bu YÜFE ve peşin ödemede ve ciddi bir avantaj sağlamış olacak. Bir de bazı mükelleflerin bize ana parasını bize ödeyip faizi kalıyor. Bu faizin de %40'ını ödemesi halinde ana parasını komple siliyoruz. Ve burada 31.12.2017 tarihinden önce ana parası 100 TL ve altında olanlar da komple silerek komple o borçları siliyoruz. Onları kaldırıyoruz. O alacaklarımızdan vazgeçiyoruz. Tabii burada belediyelerimiz var. Belediyelerimize biraz bu yapılanma taksit oranı vadesi 120 aya kadar çıkabilmekte. Kendilerine başvurması halinde istediği taksidi başvurmazsa biz onlara yine 120 aylık vadeli taksit yaparak planları kendilerine göndereceğiz.
Yine bu belediyelerin bağlı kuruluşları var tabii. Bunlarda da mesela aynı yine bağlı kuruluşlar da belediyelerle aynı statüye sahip. Burada da dediğim gibi 120 aya da mesela 1.64 bir katsayı uygulayacağız. Bir de il özel idareleri ve spor kulüpleri var. Tabii spor kulüplerinin özellikle Gençlik Spor Bakanlığı ve Türkiye Futbol Federasyonu ve Bağımsız Spor Federasyonu tescil edilmiş olması halinde 36 aya kadar bunlara taksit yapabileceğiz. Yani 2 ayda bir olduğunu düşünürsek 72 ayda bu bize borcu ödeyebilecek. Mesela 36 ay içinde 1,318 gibi bir katsayı uygulayacağız. Çok düşük bir katsayı. Burada da özel spor kulüplerinde böyle bir avantaj var. Yine inşaat ve ihale konusu işlerde dediğim gibi 31.8 öncesi bitmesi halinde ve kesinleşmiş olması halinde yine aynı prim borçlarındaki gibi müteahhitlerimiz de veya bina sahiplerimiz de bu kapsamdan faydalanacak, bu yapılandırmadan faydalanacak. Tabii bunu yapılandırılmış olması halinde peşin olarak öderse tüm borcu nokta yazıları alabilecek, ihalelere girebilecek, hak edişlerini alabilecekler, devlet yardım ve teşvikleri alabilecekler. Yok taksit halinde yapması gerekir, eğer yapması yapıyorsa ilk iki taksidi ödemesi halinde yine bu haklardan faydalanmış olacak. Tabii burada yine borcundan dolayı özellikle işverenlerimiz açısından düşünürsek bunlara biz haciz işlemleri uygulamış idik. Bu hacizlerin de peşin ödeme yolunu tercih etmesi halinde ödediği tarih itibariyle tüm hacizleri kaldıracağız. Ama taksitle tercih ederse ilk taksitte hak ve alacakları kaldıracağız. Taksitlerin artan kısımları yine kaldıracağız ama borç bitmeden borç miktarı kadar, yapılanma öncesindeki miktar kadar da yine hacizlerimiz o mallarda devam edecek. Fazlasına ait olan kısmı burada kaldıracağız. Tabii eğer yok kişi hani bunları satın benim yapılanma borcumdan taksitlerime sayın derse de biz kişinin haciz malını satarak borcu taksitlerine bunlara mal edeceğiz. Bir de bizim özellikle esnafımız için, özellikle vergi mükellefleri için, Bağkur kapsamında olan sigortalarımız için askıdaki olan bir geçmişte dönemde bir süreleri var idi. Şimdi son dönemlerde bu askıya alınma olayı durmuş idi. Eğer şu an bize 1 Şubat, burada tarih farklı, 1 Şubat 2021 tarihi, o da ocağın sonu, hafta sonu denk geldiği için bize başvurmazlar ise ve yapılandırmaya da bu tarihler gelip ödeme yapmazlarsa ve aynı zamanda yapılandırmaya başvurulmaz ise 31 Ekim 2020 tarihi itibariyle biz ve o tarih öncesine ait Bağkur'a primlerini, Bağkur primlerini yine askıya alacağız. 1 Kasım itibariyle faaliyetleri devam ediyorsa bunlara başlayacağız. Ha yok, bunları eğer kişiler isterlerse gelip bize İHA kapsamında yapılandırmaya başvurabilirler. Ama bunlara taksit olayımız olmuyor. Bunlar 1 Mart itibariyle en geç 1 Mart 2021 tarihine gelip ödemeleri gerekiyor. Bunlar onlar için ciddi bir avantaj. Mesela bir örnek vereyim. 1-1-2009 31-12-2010 tarihler arasında bir İHA yapmaya kalkarsa bir kişi güncel rakam 24.368 TL.
Yani bir 24 aylık bir süreden bahsediyoruz. Bugün gelirse o rakam 8.967 TL'ye düşüyor. Yani İHA kapsamında 1 Mart'a kadar ödemesi halinde bu rakam 8.967 TL gibi çok avantajlı bir rakama düşüyor. Özellikle emekli olamayan çok fazla bu şekilde esnafımız var. Gelip bu askıdaki veya dondurulmuş sürelerini bize gelip başvurup İHA yapıp öderlerse emekli hak edenler için söylüyorum özellikle emekli olabilecekler. Yok, emekli hak etmese bile en azından sağlık yardımlarından ve teşvikten faydalanması gibi avantajları tabii ki elde edecekler. Tabii burada dedim ya, sağlık yardım alması için 31.8.2020 öncesi biz borçları burada yapılandırdık. Ama sonraki dönemlerdeki borçlarda da 60 günü geçmeyen varsa veya geçip de farklı 6183'ün 48. maddesi kapsamında yapılandırma yapması halinde yine sağlık yardımı alacak. Ama öncesini yapılandırdı. Sonrasında 60 günden fazla borç varsa maalesef yapılandırma, sağlık yardımı alamayacak. Burada onun için 31.8.2020 tarihinden sonraki borçları da dikkate almak gerektiğini belirtmek isterim. Genel sağlık sigortası ilimizde çok fazla var. Sayılar neredeyse 800-900 bini bulan bir sayıdan bahsediyoruz. Bunlar için de aslında ayrı bir sayfa açarak bunlara çok ciddi bir imkanlar sunmaktayız. Bunlar diyelim ki bize kişi, bu yasa biliyorsunuz 1.1.2012 tarihi itibariyle yürürlüğe giren bir uygulama genel sağlık sigortası. Bugüne kadar hiç bize gelip gelir testi yaptırmamış bir vatandaşımız var ise bunlar çıkan borç çıkmış olabilir. Çünkü onlar primli olduğu için borç çıkıyor. Ama geldi şu an gelir testi yaptırdı. Hiç gelir testi yaptırmamışlar için bahsediyorum. Gelip şu an gittim sosyal yardım ikametlerinin bulunduğu yerde sosyal yardımcı vakıflarına gidip gelir testi yaptırması halinde hane başına asgari ücretin üçte birinden az bir rakam çıkar ise biz tescil tarihinden bugüne kadar olan borçlarını biz bunu yeşil kartlı eski statüde yeşil kartlı statüsünde sayarak biz bunların tamamen bütün borçlarını siliyoruz. Ha, diyelim ki bu kişi prime tabi yani üçte bir üzerine çıkarsa yine prim çıkacak. Bunda 30 Nisan 2021 tarihine kadar ana parasını öderse tüm faizlerini siliyoruz. Burada YİFE de uygulamıyoruz bunlara. Sadece ana parayı alıyoruz. Gelip bu şekilde de 30 Nisan 2021 tarihine kadar ödemeleri onlar için ciddi bir avantaj. Sadece ana para ödeyerek bu borçtan kurtulabilecekler. Rücu ve yersiz ödemelerde yine bu şey geçerli. Yapılan yine onlara kanun faizi kaldırıyoruz, YİFE uyguluyoruz. Tabii ilk iki taksit süresinin ödenmesi gerekiyor. Veya bir yıl içerisinde ikiden fazla taksit aksatılmaması gerekiyor. Bunlar olması halinde veya aksatılan taksitler ikiden az aksatılan taksitle en son taksiti takip eden ayın sonuna ödenmesi halinde, ödenmemesi halinde yapılan hakkında maalesef kaybediliyor. Onun için bu hak kaybedilmemesi gerekiyor. 7143 bir önceki yasa kapsamında yapılan taksitler eğer veya 6183'ün 48. maddesi kapsamında taksit devam edenler isterlerse bu yapılanmadan faydalanarak faydalanabilecekler.
Ve yapılandırma yapmak için kurumumuza açılmış olan davalardan vazgeçilmesi, feragat edilmesi gerekiyor. Ve eğer yapılandırma bozulursa ödediği miktar kadar mahsup yapıyoruz. Tabii burada banka kanalıyla ödeme imkanı var. Kredi kartı ve banka kartlarıyla da bu borçlar ödenebilmekte. İşverenlerimiz posta yoluyla, şahsen veya e-sigorta kanalıyla bize başvurabildikleri gibi Bağkur primi kendi ödeyen sigortalarımıza e-devlet üzerinden borçlarını görerek şahsen posta yoluyla veya e-devlet üzerinden bize başvuru yapabilecekler. Unutmayalım, başvuru 31.12.2020 son gün, 1 Mart 2021 ise ilk taksit ve peşin ödemenin son günü. Genel sağlık sigortası ödemesi 30 Nisan son gün. Tarihleri tekrar belirtmek gerekirse, eğer mücbir sebepten dolayı veya bu süreler Cumhurbaşkanımızın uzatma yetkisi var. Uzatma halinde herhangi bir aradaki süre ihlal sayılmayacak ve bunlara tekrar katsayı ve faiz uygulanmayacak. Bunu da belirtmek isterim. Ve en son olarak durumlarından emin olmayan tüm vatandaşlarımızın E-Devlet kullanabiliyorsa E-Devlet'ten durumlarını sorgulamaları, işveren ise e-sigortadan durumlarını sorgulamalı. Yok hani bu iki imkanı bulunmayanlarından mutlaka müdürlüklerimize, biz Şanlıurfa olarak tüm ilçelerde ilçe müdürlüklerimiz mevcut olup en yakın müdürlüklerimize gelerek durumlar hakkında bilgi alıp mutlaka bu özellikle bu pandemi döneminde bu avantajlı yapılandırmadan faydalanmalarını önemli rica ediyorum. Ve tüm vatandaşlarımızın özellikle bu pandemiden dolayı sosyal mesafeye, maske kurallarına ve riayet ederek mümkün mertebe evlerine pek çıkmadan işlemlerini yürütmelerini temenni ediyorum. Teşekkür.